Sahil yolu yaptılar da paraları kaptılar, paraları kap.
Barajları yaptılar da paraları kaptılar.
3-5 kuruş liraya dereleri sattılar.
Ha bu yalan dünyanın çilesini çekerim.
Memleketi satanın tepesine çökerim.
Haklı olan değil de haksızı koruyorlar.
Doğrusunu yazanı da arkadan vuruyorlar, arkadan vurur.
Doğruyu söyleyeni de arkadan vuruyorlar, arkadan vurur.
Ömer Bey.
Alo.
Ömer Bey ne haber?
Sağ olun abi, iyiyim. Şeydeyiz, Danıştay'dayız.
Ya şey bizim telefonla ilgili bir şey demiştik sana ya. Bakın ben iş yapayım dedim yok Ömer ilgileniyor.
Ha.
O da bir netice aldın mı?
Yok bir şey yok. Tamam abi.
Tamam peki.
Hadi kolay gelsin. Sağ ol.
Hadi sağ ol kardeşim.
Ha, tamam.
Alo.
Alo.
Efendim.
Abi sen şimdi deminki mevzu için yok da sen bir daha beni bir ara da benim telefonumdan ben sana onun öyle bir şey mümkün değil falan diye söyleyeceğim, tamam mı?
Hacı. Anladım.
Anladın mı dedim? Ha.
Anladım. Orada bir şey yok değil mi ama?
Sen ara. Yok yok, hayır yok da benimkinin belli olmaz bizimkilerin. Her an değişir. Öyle bir şey dememiz lazım yani, tamam mı? Ne olur ne olmaz. Sen bana sor.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Ara sen şimdiden. Ha.
Hadi.
Alo.
Ömerciğim ne var ne yok ya?
İyi sağ ol abi, sen nasılsın?
Vallahi iyi ya. Ne yapıyorsun? İyi misin?
Ya sen bir şey dedin ama ben anlamadım dedim. Bir şey, neyi sordun sen?
Ya o bizim telefonlarla ilgili bir telefon istedim senden ya.
Abi o valla mümkün değil abi ya. Onu yani bizim öğrenmemiz, bilmemiz mümkün değil.
Bir telefon alacaktın bana ya.
Yani anladım. Kendimizinkini bile şey yapamıyoruz. Anladım. Yani ha abi o şey değil, mümkün değil yani öyle bir şey.
Bana bir telefon al.
Biz kendimizinkini bile bilmeyiz, tamam.
Allah. Tamam canım benim.
Tamam. Hadi kolay gelsin abi. Sağ olasın. Sağ ol. Sağ ol.
Yok.
Alo.
Ha canım.
Abi bu şimdi ta 15-20 gün önceki bilgi. 15 günde ne oldu bilmiyoruz. Ne olur ne olmaz biliyor musun? Onun için dedim yani.
Anladım.
Çünkü dikkatli <laughs> olmak lazım yani. O ta yani siz geldiğinizde bir ay gelmişti neredeyse aşağı yukarı.
Tabii tabii. Gene bir şey yapma.
Tabii tabii ona baktınız da yani şey olmak lazım yani.
Anladım anladım.
Dikkatli.
Tamam.
Tamam abi.
Tamam tamam kardeşim.
Tamam. Hadi kolay gelsin.